Mutlu sabahlar. N T V'de dokuz bülteninde gelişmelerle karşınızdayız. Bir
Evet, herkese merhabalar. Saatler on beşi gösteriyor ve işte
üç puanı kazanan taraf Borussia Dortmund oldu.
Çağımızın vebası kanser, nice anne babayı evlatsız, nice evladı da küçük yaşta yetim öksüz bıraktı. Günümüzde giderek yaygınlaşan bu amansız hastalık birçok ünlü ismi de genç yaşta hayattan kopardı. Gazeteci Sevim Gözay, spiker Özlem Sarıkaya Yurt, Dilay Kemer, Emre Gönlüşen bu acı kaderin sadece birkaç kurbanıydı. Sevim Gözay bin dokuz yüz yetmiş ikide İstanbul'da doğdu. Babası mütedeyyin bir insandı. Bu yüzden ilk ve orta öğretimden sonra onu İmam Hatip'e gönderdi. Ancak bin dokuz yüz seksen sekizde oradaki eğitimini yarıda bıraktı. Üsküdar Lisesi'ne gitti. Seneler sonra başörtüsü yasakları ve İmam Hatiplerin durumu siyasi gündemi işgal ettiğinde Sevim Gözay gibi seküler birinin İmam Hatipli olduğunun ortaya çıkması iki tarafta da şaşkınlık yaratmış, Birant bu yüzden onu otuz ikinci gün programına çıkartmıştı.
motive eden bir eleştiri ise bence yapıcı eleştiri budur.
Sevim Gözay lisenin ardından Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitimini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan üçte medya sektörüne girdi. Birkaç yıl sonra oyuncu Kamil Güler'le evlendi. Ancak bu birliktelik uzun sürmedi, boşandılar. Medyada giderek tanınan bir isim olan Sevim Gözay, Sinematik Portakal ve Kozmopolis adlı sinema programlarıyla bir kuşağa Tarantino'ları, Stanley Kubrick'leri anlattı. Onlara sinemayı sevdirdi.
Bugün Popüler'in yüz üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ben Sevim Gözay.
Kültür ve yaşam alanında haber programları hazırlayan Sevim Gözay, çok sayıda kanalda sunuculuk, yönetmenlik, yapımcılık yaptı. Kültür sanat alanında Gazeteciler Cemiyeti'nden ödüller aldı. Son yıllarda işsizlikle, ekmek parasıyla terbiye edilmek istendi. Birçok gazeteci gibi işinden oldu, merkez medyadan dışlandı. İki kitap yazan Sevim Gözay, başka mecralarda yoluna devam etti ancak iki bin on dokuzun ortalarında hiç beklemediği bir haber aldı. Lenf kanseri olduğunu öğrendi.
Hani gerçekten hem tüyler ürpertici.
O yaşama telaşını, tüm o koşuşturmayı o haber bir anda bitirdi. Ancak Sevim Gözay yakınları dışında kimseye kansere yakalandığını söylemedi. Bununla ilgili ne sosyal medyadan paylaşım yaptı ne de başına gelenlere isyan etti. Mücadelesini sessiz sedasız sürdürdü. Sevim Gözay enerjisini, yaşama sevincini, pozitifliğini ekrandan seyirciye aktaran bir sunucuydu. Lenf kanseriyle mücadelesi bir buçuk yıl sürdü. on dört Ocak iki bin yirmi birde sabah saatlerinde tedavi gördüğü hastanede kırk sekiz yaşında hayata veda etti. Samandıra Veysel Karani Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Kanserin genç yaşta aramızdan aldığı bir diğer spikerse Özlem Sarıkaya'ydı. bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da doğan Özlem Sarıkaya, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olduktan sonra medya dünyasına girdi. Muhabirliğin ardından spikerlik yapmaya başladı. Çok sayıda kanalın ardından N T V'nin ekran yüzü oldu.
Bu arada soruşturmayla ilgili yeni gelişmeler de var. Olay yerine gideceğiz o yüzden.
iki bin on üçte hayatını Yiğit Yurt'la birleştiren Özlem Sarıkaya'nın bu evlilikten Tibet adında bir oğlu dünyaya geldi. Evli, mutlu ve ünlü bir ekran yüzüydü Özlem Sarıkaya. Hikaye uzaktan bakınca renkli ve oldukça göz alıcı görünüyordu. Ancak iki bin on sekizde bu büyü bozuldu. Meme kanserine yakalandığını öğrendi. Hemen tedavilere başlandı. Bu süreçte ekrandan uzak kalan güzel sunucu hastalığı yendi. Daha doğrusu öyle düşünüyordu. Kestirdiği saçları da yavaş yavaş uzuyordu. O haliyle tekrar haber sunmaya başladı. Ancak kaderinde mutlu son yoktu. iki bin yirmi iki yılında hastalığı yeniden nüksetti. Yine uzun, zor ve can acıtan bir tedavi süreci başladı. Ailesinin ve dostlarının duası onunlaydı. Ama bu dünyada ekmeği suyu kalmamıştı. Özlem Sarıkaya Yurt on yedi Mayıs iki bin yirmi ikide daha otuz dokuz yaşındayken hayatını kaybetti. Geride gözü yaşlı bir aile ve dokuz yaşında bir çocuk bırakan Özlem Sarıkaya Yurt, Ataköy Camisi'nde kılınan namazın ardından Büyükçekmece Mezarlığı'nda toprağa verildi. Benzer bir acı kaderin diğer kahramanı ise sunucu Dilay Kemer'di. Dilay Kemer bin dokuz yüz seksen sekizde Antalya'da dünyaya geldi. Orada büyüdü. Üniversiteyi İstanbul'da okudu. Yeditepe Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldu. Daha sonra spikerlik sunuculuk eğitimi aldı. Fenerbahçe T V'de sunuculuk yapmaya başladı. Güzelliği ve işine olan aşkıyla dikkat çekti.
üç puanı kazanan taraf Borussia Dortmund oldu. Leipzig, Bayern Münih'in puan kaybettiği haftayı iyi değerlendiremedi.
O renkli hayat kan kanseri olduğunu öğrenmesiyle bir drama dönüştü. Yine de pes etmedi. O amansız hastalıkla mücadelesini sürdürdü. Kemoterapiler, zorlu tedaviler gördü. İki defa ilik nakli yapıldı. Tam iyileşti, her şeyi geride bıraktı derken hastalık tekrar tekrar nüksetti.
Güzel oldu. Şeytanlı melek olduk seninle. İşte şöyle şu kadar kirpiğim olsa yeter yani.
İki yıl kanserle mücadele eden genç sunucu otuz Ekim iki bin yirmide hayatını kaybetti. Daha otuz iki yaşındaydı. Hikayesi başladığı yerde sona erdi. Doğduğu topraklarda Antalya'nın Uncalı mezarlığına defnedildi. Cenazede ailesi ve annesinin tabutuna sarıldığı anlar yürek dağladı.
Tuhaf bir şekilde sunucuların hepsi pandemi döneminde kanser tedavisi görüyordu ve dördü de hayatını kaybetti. Spor spikeri Emre Gönlüşen de onlardan biriydi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Adana doğumlu spor spikeri Emre Gönlüşen de uzun süre kolon kanseriyle mücadele etti. Ancak bir defa yendiği hastalık yeniden nüksetti.
Uyandığımda yoğun bakımdaydım. Hemşire hanım başımda duruyordu. Birazcık su rica edebilir miyim dedim. Bana hayır Emre Bey, size su veremem çünkü yasak dedi. Sonra şırıngaya birazcık su aldı geldi. Dudaklarımı ve ağzımı ıslattı. O günden beri su içmenin, nefes almanın, hatta tuvalete rahat rahat gidebilmenin dünyanın en güzel şeyi olduğunu düşünüyorum.
İki kız çocuğu babası Emre Gönlüşen, dokuz Ağustos iki bin yirmide Adana'da tedavi gördüğü hastanede kırk bir yaşında vefat etti. Kabasakal mezarlığında toprağa verildi.
Ama sağlığınız yerindeyse dünyada hallolmayacak hiçbir nokta yok.
Maalesef onlar kanser yüzünden yitirdiğimiz ne ilk ne de son kişilerdi. Bu amansız illet son yıllarda adeta çağımızın vebası oldu. Her gün yüzlerce insan bu yüzden genç yaşta yaşamını yitiriyor. Bu konuda yapılacak en önemli ve hayat kurtaran yöntemse kendinizi ihmal etmemeniz ve erken tanı. Kanserin bir gün tedavisi olan korkulmayacak bir hastalık olması dileğiyle kanserle mücadele eden tüm hastalara acil şifalar diliyoruz. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.